Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yüksek lisanstan, yüksek lisansa giriş mülakatlarından ve iki üniversiteye birden başvurup iki üniversiteden de kabul almamın nasıl olduğundan bahsedeceğim. Aynı zamanda videonun sonuna doğru mülakatlarda başarılı olabilmenizi sağlayan birkaç tane tüyo vereceğim. Dilerseniz başlayalım. Öncelikli olarak benim bölümüm Felsefe ve Din Bilimleri Anabilim Dalı Din Psikolojisi bölümü. Tezli yüksek lisanstan bahsedeceğim. Zaten tezsiz yüksek lisansta mülakat yok. Sadece tezli yüksek lisansta mülakat var. Tezli yüksek lisansa girebilmeniz için öncelikli olarak diploma puanı, daha sonra ALES puanı, bazı yerlerde mülakat puanı ve bazı yerlerde de dil puanı isteniyor. Benim girdiğim zaman ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne başvuru yapmıştım ve Rize'deki Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ne başvuru yaptım. İkisinden de kabul aldım. Her üniversitenin kendine göre e, puanlama sistemi var. Benim başvurduğum yerlerde genellikle diploma puanı, ALES puanı ve mülakat puanı isteniyor. E, sadece benim okuduğum üniversitede dil puanı isteniyordu. Onda da zaten e, bir sene hazırlık İngilizce okursanız o dil puanından muaf oluyorsunuz. Ben de bir sene hazırlık İngilizce okumuştum. Bu şekilde sadece diploma puanı, ALES puanı ve mülakat puanıyla girdim. Benim diploma puanım e, düşük sayılırdı. ALES puanım doksan bir küsürlerdeydi ve mülakat puanı gerekiyordu sıralamaya girebilmem için. Onun dışında diğer üniversitede de diploma puanı, ALES puanı ve mülakat puanı isteniyordu. Bazı mülakatlar yazılı oluyor, bazı mülakatlar ise sözlü oluyordu. Ben okuduğum üniversitedeki mülakata sözlü bir şekilde girdim. Diğer üniversitedekine de yazılı bir şekilde girdim. Ve başarılı olarak ikisinden de e, tezli yüksek lisans yapmaya hak kazandım. E, biliyorsunuz ki sadece tek bir üniversitede tezli yüksek lisans yapabiliyorsunuz. O yüzden ben de e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni tercih ettim. Her ne kadar ismi değişse de orayı tercih ettim. Daha sonra mülakata sıra geldi. Mülakatta neler soruldu? Öncelikli olarak kendi bölümüm için örnek vererek anlatacağım. Genellikle lisansta okuduğunuz kitaplardan içeriği çıkıyor. Yani biz örneğin din psikolojisi kitabını okuyorduk.
Ve bunun içerisinden sorular çıkıyor. Burada kenarda not aldım neleri anlatacağımı unutmayayım diye. Ee, öncelikli olarak bu bölümdeki öncüler kimler? Öncü isimlerden sorular geliyor size. Ee, daha sonra bu alanla ilgili eserlerden sorular geliyor. Ee, bunları bilmeniz gerekiyor. Özellikle e, dört beş tanesini say deyince bunlardan e, örnek vermeniz isteniyor. Onun dışında alanlarla ilgili önemli bilim insanlarından e, sorular geliyor ve bunların görüşleri önemli. Bunlardan sorular geliyor. Ve de e, bu alanla ilgili hakimiyetiniz ne, bunu ölçüyorlar. Bunu nasıl ölçüyorlar? E, bu alanla ilgili herhangi bir kuram varsa vesaire bununla ilgili örneklendirme e, yapıyorlar ve bu hangi kuramdır e, diyebiliyorlar. Onun dışında sizin de örnek vermenizi isteyebiliyorlar. E, yani alana hakimiyetiniz var mı yok mu? Daha çok bunu ölçüyorlar. Benim girdiğim diğer mülakatta da, yazılı mülakatta da bunlardan soru geldi. Yani e, mülakatlardaki sorular birbirine çok benziyorlar. Yani sizden öncüler kimler, bu alanla ilgili eserler nelerdir vesaire bunlardan örnekler istiyorlar. Alana hakim olup olmadığınızı bilmek istiyorlar genellikle. Kısacası mülakata girmeden önce alanınızla ilgili bir kitap okursanız sizin için çok daha iyi sonuçlar gelecektir. Bir de ufak tefek birkaç tane tüyo vermek istiyorum. Özellikle mülakatla ilgili. Ben mülakata girdiğimde mülakatım yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürdü. Diğer arkadaşlar genellikle dört beş dakikaya çıktılar. Fakat benim mülakatım yirmi yirmi beş dakika sürdü. Özellikle e, sorulara doğru cevap verdiğinizde daha fazla soru geliyor bu alanla ilgili. Bunun sebebi sizin alana ne kadar hakim olup olmadığınızı ölçmekle alakalı. Yani mülakatta çok uzun süre kalmanız kötü bir şey değil. Aksine iyi bir şey. Yani alanınızla ilgili becerileriniz, alanınızla ilgili hakimiyetiniz ölçülüyor. Onun dışında bununla ilgili tüyo vermem gerekirse sakin kalmaya çalışın. E, utangaç olmayın. Cevaplarınızı net bir şekilde verin. Eğer bu soru bir sorunun cevabını bilmiyorsanız bununla ilgili herhangi bir şekilde bilmiyorum gibi cevaplar vermek yerine şu an aklıma gelmiyor diye cevap verebilirsiniz. Kendinizden emin konuştuğunuz zaman soruyu bilmeseniz de hani karşı tarafta çok daha güçlü bir etki bırakmış oluyorsunuz. Evet, kısaca yüksek lisans mülakat sürecinden, yüksek lisansa giriş sürecinden bahsettim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.